Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün farklı bir içerikle karşınızdayım arkadaşlar. Bazen görüyorum bayanlara PUBG Mobile'de daha çok ilgi gösteriliyor. Hesabın dolu olması ya da boş olmasının hiçbir önemi yok. Lobilere girip buna bakacağım. Bayanlara tepkileri ne olacak? Erkeğe tepkisi ne olacak? Daha doğrusu bayan nickli, bayan isimli insanlara, karakterlere, insanların tepkisi ne olacak? Çok merak ediyorum. Şimdi ben kendi hesabımı, Rohan hesabını arkadaşlar tamamen fakirleştirdim. Bildiğim bot hesabı oldu şu anda. Hiçbir şekilde bütün araç desenlerimi kaldırdım. Popülerliğimi gizledim. Çerçevelerimi, Fatih çerçevelerimi kaldırdım. İsim kartındaki çerçeveleri kaldırdım. Ünvanımı kaldırdım. Her şeyi kaldırdım kanka. Bu şekilde odalara gireceğim. İnsanların tepkilerine bakacağım. Daha sonrasında benim bir tane hesabım var kanka. Level'ı çok düşük. Böyle kız sesi trolleme diye hesap açtı değil mi kanka? İsmini Burcu yap dedim. O hesapla gireceğim ve hiçbir şekilde konuşmayacağım. Odadan atacaklar mı atmayacaklar mı? Onu deneyeceğiz. Umarım keyifli bir video olur. Videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz gerçekten çok önemli. Hepinizi çok seviyorum. Hadi videoya geçelim.
Posta kadar ben koştum tabii. Davan teptim.
Direkt atıldım. Direkt hiç şansım yok ya. Hiç şansım yok.
Rohan. Orhan değil mi lan o amına?
Yok lan, nerede Orhan yazıyor? Rohan yazıyor orada.
Orhan diyesim geldi. Orhan yapalım.
Sar duymaz uydururmuş.
Kör de görmez uydurur. Ben körüm. Orhan kaç yaşındasın?
31 kanka.
31 mi?
Aha.
31.
İyi. Evli misin?
Evliyim. Yani siktir dedi, odadan attı. Ananı satayım.
Rohan. Hay Rohan.
Selamünaleyküm.
Rohan.
Efendim?
Başı.
Küfür de etti ya. Selamünaleyküm.
Aman tanrım dedi. Ananı sikeyim.
Aleyküm. Oo, Vektör.
Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz ve aleyküm selam dayılar.
Aleykümselam. Oyun var mı ya?
Maç atıyor muyuz arkadaşlar?
Maç mı?
%52 görme engelliyim. %20 kulaktan engelliyim. Kulak kanseriyim.
Hadi başlat da oynayalım ya. <laughs> Allah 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 Allah. Ulan ikimiz fakir kaldıydık. Biz de attı odadan. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar, fakir hesabı ve erkek hesaba hiçbir şekilde değer yok. Ananı satayım hayat diyoruz yani, anladın mı? Ananı satayım hayat yani. Garibin yüzü gülür mü? Gülmez abi. Gülmez abi.
Garibanın yüzü gülür mü amına koyayım?
Bak şimdi Burcu hesabına gireceğim. Hiçbir odadan atılmayacağım. İzleyin ve görün arkadaşlar. Bakın bu Burcu hesabı tamamen bir kız hesabı arkadaşlar.
Ay hoştu lan amına koyduğumunun.
İnsanların tepkilerine bakacağız. Daha sonrasında böyle erkek sesiyle de konuşacağım. Bunlar bana şey yapacak. Onun adı ne? Burcu falan filan yapacaklar. Hiçbir şekilde atmazlar yani. Kızı atmazlar abi.
Selamünaleyküm.
Odadan atmıyorlar. Bak ben bekleyeyim, hazır vereyim. Atmazlar yani, gördünüz. Ulan kızlara verilen değer. Başka hesap bulalım.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Popülerlik karşılığı oda istiyor musunuz?
Atmıyorlar, görüyor musunuz arkadaşlar? Atmıyorlar.
VS atacağınız biriniz veya pop.
Bir de şöyle zengin firavunlu bir şey. Ha.
Hoş geldiniz. Ses çıkmıyor. Ho. Hastayım. Sesim çıkmıyor.
Ananızı satayım mı? Karı geldi odaya.
Ses yok mu ya?
Odaya karı geldi ya. Ses yok mu ya?
Geliyor abi.
Ses yok mu ya? O, Rohan'a girse 50 kere atarlardı.
Rohan hastayım, sesim bayağı düşmüş ya. Sesinizi. Bir şey diyeceğim ya. Sıkıntı olur mu?
Ne?
Bana popülerlik atabilir misiniz? Bayağı kasıyorum.
Dilenci.
Çiçeklerim silah uzattılar, kalem tuttum yazdım söyledim, illegal hayatlara şahit oldum gerçeği.
Atıldık mı bir tane odadan chat?
Anlamaz onlar.
Bir tane odadan atıldık mı? Bir tane odadan atıldık mı?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeş. Ama sesim kapalı.
Oynayacak mısınız?
Bak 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 bak, oynayacak mısınız? Yok, oynamayacağım.
Oynamayacağım.
Yok, oynamayacağım.
Keyfin bilir.
Hanım istemedi.
Arkadaşlar.
Hı hı.
Lan çıktı lan.
Bak yavşayacak.
Abi, alıştık zaten tek kalmaya ya. Görüşürüz kanka. Sen de mi çıkıyorsun? Ne yapıyor nasıl?
Oynarız kanka.
Bu ne lan? Altan bas Altan, adam bizi karısı yapacak Altan.
<laughs> Ananı satayım.
Ne yaz biliyor musun? Yani burnumun içi yanıyor yani.
Yok şey yazdı.
Burnumun içi yanıyor.
Hastalanınca burnu üşüyor ondan.
Ay.
İyi oyunlar arkadaşlar.
İyi oyunlar.
Oyun var mı?
Burcu mu?
He Burcu.
He ne oldu ki?
Oyun yok, sohbet ediyoruz.
He iyi. Ben gidiyorum.
Kanka sana bir şey diyeceğim.
Kolay yerden sor.
Yok gitme. Bir şey soracağım.
Yok gideceğim, çabuk sor.
Ya bir şey soracağım değil.
Lan baga girdim ben.
Bir şey diyeceğim. Şimdi Melis hasta, tamam mı?
He.
Of.
Ben dedim ki neyin var? Dedi ki burnum soğuk.
Sesiniz yok.
Burnum soğuk dedi lan. Böyle bir hastalık mı vardı?
Nasıl burnun soğuk dedi?
Aa çıktı.
Çıktı bak.
Bildiğimiz bayağı burnum soğuk dedi.
İlayda beni atar mısın bir o iş buradan? Çıkamıyorum.
Lan
Lan
Nasıl kaldın lan sen burada?
what the fuck? What the fuck?
kız sen yoksun burada. Yoksun.
Neredeyim lan ben?
Senin arkandan konuşuyoruz.
Allah çarpsın yoksun.
Neyse sallayın ona. Ona konuşmayın zaten. İyi kız değil dedim. Burnu soğukmuş onun.
Ya onun burnu soğuk.
Aynen onun burnu soğuk. Biz burnu soğuk insanlarla oynamıyoruz.
Of.
Bildiğiniz burnum soğuk dedi.
Ona burunluk örelim. Atkı, şapka, eldiven, bir de burunluk lazım ona.
Melis. Burada mısın?
Burun, burunluk.
Burunluk örelim. Aynen. Eldiven gibi bir tane burunluk örelim. Hadi ben gidiyorum.
Tamam görüşürüz.
İnşallah. Allah'a emanet olun.
Hadi görüşürüz.
Ben sen de.
<laughs> Kıza burunluk ördüreceğiz ha. Bak şimdi bu odada da atmazlar kanka. Kız karakteri atmıyorlar. Bak bak. Ben ona öpücük, o bana öpücük. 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 Bak ben biliyorum ha bu kişi. Tamam la yeter la, her tarafım salya sümük oldu. Oyun oynayacaksın, oyna hadi başla. Moxie. <laughs> Ananı satayım. Ay ay. Neyse arkadaşlar ya bana bugün yeter. Umarım videoyu beğenmişsiniz, eğlenmişsiniz arkadaşlar. Ben çok eğlendim. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizlerden arkadaşlar bu videoya var ya tam 1000 tane like bekliyorum. Eminim ki keyif almışsınızdır. Ama bu videonun devamı gelsin arkadaşlar. İkinci part 2, part 3, part 4, part 5 belki umarım beğenirseniz izlenmesine göre, like'ına göre devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.